Ee, beni tebrik etmeyecek misin?
Hayırlı olsun. Evleneceğinizi tahmin etmemiştim.
E bunu sen istemedin mi? Hani ben çok tehlikeliymişim ya. Pembe Hanım'ın da söyledikleri hala kulağımda. Sağ ol, sen de beni hiç korumadın. Korktun, kaçtın.
Ay, Hayat'ın yeğeni ya iyi değilse? Başka birine de mi baksak acaba? Şirkette de sorsunlar bakalım bir.
Pembe Hanım, bir toplantıdayım, seni arayacağım.
Neyse Abdullah Bey. Sizin işiniz çok herhalde, yoğunsunuz. Ben gidip bir Umut'a bakayım.
Alev mi o? Sen ya berabersin de bana toplantıdayım mı diyorsun?
Arayacağım Pembe Hanım, Umut'u ziyarete gelmişti.
Bak sen. Ay bırakmıyor bu kadın benim kocamın peşini. Eh Alev Hanım, ben sana neler ederim de senin haberin yok. Allah seni bildiği gibi yapsın Abdullah Bey.
Ya ben evleniyorum diyorum. Sen hala Pembe Hanım'a toplantıdayım diyorsun. Bugün bana gelsen, yalvarsan, boşanıyorum desen ben seni ister miyim?
Alev, açıkladım ya.
Mustafa, ne haber?
Ee, iyidir, siz nasılsınız?
İyi. Ee, Abdullah Bey çok teşekkürler. Sağ olun. Hayırlı günler size. Kolay gelsin.
Size de.